Merhabalar. Bunlar benim geçen seneden hazırladığım domates soslarım. Son kavanoz bunlar. Yani sezona yetiştiler. Birkaç güne bahçemden domates yemeye başlarız zaten. Ee, bakın bu iki kavanozun renkleri birbirinden farklı ve biri daha az çekirdekli. Demek ki farklı zamanlarda farklı cins domateslerle yapmışım bu sosları ve çekirdeği az olanın ilk mahsul domatesi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu domateslerin tohumlarını almışım, diğerininkini almamışım. Tohum her zaman ilk çıkan sağlıklı meyvelerden alınır. Bunu da buraya sıkıştırdıktan sonra asıl söylemek istediklerime geçeyim. Bakın, e, biz ne yiyorsak oyuz.
Bir dakikalık reklam izleyelim mi?
Marketten, pazardan çok zorunlu olmadıkça alışveriş yapmıyorum. Buralardan alışveriş yapmayalı çok uzun zaman oldu. Üretebildiklerimi kendim üretiyorum. Bunu sadece sebze meyve olarak düşünmeyin. Tüm yiyecek ve içecekler için söylüyorum. Üretemediklerimi güvendiğim, benim gibi düşünen ve üreten butik üreticilerden temin etmeye çalışıyorum. Bize dayatılan e, üretim yöntemleri ve kimyasallarla üretilen ürünlerden e, ve fabrikasyon ürünlerden çocuklarımı uzak tutmaya çalışıyorum. Onları bu bilinçle yetiştirmeye çalışıyorum. Aynı bilinci öğrencilerime de aşılamaya çalışıyorum. Bir domates sosundan nerelere geldik? Demem o ki, üretecek imkanınız varsa sağlığınızı düşünün, çocuklarınızı düşünün, geleceğinizi düşünün. Üşenmeyin, ertelemeyin, boş vermeyin. Kendiniz bilinçli olarak üretin ve tüketin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Ve bir saniye sonra reklam. Bir dakikalık reklam izleyelim mi? Evet.